Akıyor. Düşürdüm. Çek. 2, 3, sık. Var mı gene?
Ben göremiyorum henüz.
Şu arkamdan 2 kişi geliyor gibi de. 4 kişi de olabilir onlar, bu arkadan anlamıyorum.
2.
2.
İki.
Döndüler herhalde 3 hangara. Aynen 3 hangara döndüler. Şuralardan onlar orada sıkıştırabiliriz silah bulup. 3 hangardalar. Hatta basabilebiliriz. Hemen silah bulursak.
Mermi buldum.
M16 buldum ben de. Adam görüyorum. Sen nasıl bir silahsın M16 ya? Lan.
Silahın varsa oynayalım abi.
M16'm var ya. Bunda da neyse. Bot geldi. Şu botta silah vardır ama.
Thompson var abi bende. Sen misin abi?
Oynayalım. Siz de koşun. Bunda M4 varmış.
Beni abi arabaya.
Bana çıkıyor. Kodoribo. O ne?
Direkt kapalayayım mı abi?
Şuradan. Kapalı. Adamda şey var. Mini var. Mıydı? Mini miydi? Mini olabilir. Doktor siz de yaklaşın da.
Bombalıyorum abi, bekle.
Evet, ambarın içinde görüyorum.
İçindeler. İkisi değil mi içinde ne? Yapma.
Evet, adam kara var.
Oynadık gibi. Tek kaldı. Oyna İbo. İçeri gir.
Baygın öldü.
Doktor tutun. Araba durmuş.
Adam var.
Varlar. Oradalar. Gördüler mi? Yok, görmediler hala. Burada şunu düşürebilir miyiz? Bayayım da basalım mı?
Bekle abi.
Akıyor. Düşürdüm. Çekin onu. Güzel. Bindiler arabaya. Yaklaştılar bu sefer. Yakına geldiler.
Gidiyor ya bunlar abi.
Ne yapıyorlar bunlar? Yok, hala buradalar. Şeyler çeviriyorlar orada da. Canlar o kadar az ki.
Araba geçti büyük ihtimalle.
Bu tarafla alakası yok.
Evin yanından mı attı doktor? Gördün mü?
Sol evden atıyor ya bu Can abi.
Reis ben bu tarafta değilim.
En soldan atıyor şu kulübe var ya.
Aynen oradan bir yerden bana da öyle geldi. Yo, içeride de var herhalde.
Abi evin içinde adam burada. Bayacağım abi bunun iki seviye kaskı varsa yoksa hiç bulaşmayacağım. İki seviye kaskım.
Arabayı yakın tutun. Bunlar iki kişi.
Üç seviye de abi kaskını alayım mı Can abi, her türlü alırım.
Dur bekle, ikimiz aynı anda sıkalım.
Gel abi buraya o zaman. Bak gözüküyor.
Tamam.
Bak ben kapısına sıkacağım.
Dur biraz bekle, biraz bekle.
Bir,
2, 3 sık.
3.
Tamam.
Ben vurdum sen de vurdun.
Arkaya bakıyor bu ha. Arkada adam büyük ihtimal. Çıktı arkadaşı.
Aa adamı.
Bin bin arabaya bin. İbo hadi İbo.
Yo.
Şurada zaten gördünüz. Dışarıda da var. İçerideki kaldı. Araba.
Aynen abi. Şuradan ses aldım.
Şuradan çıkıyorlar. Lan be. Ama şuradan çıkacaklar. Spreyle hazırlayın. Hadi biraz daha. Ya hadi binin arabaya gidelim. Aramayacaktık bunları ya.
Lan öldürüyordu ya.
Onun evi de dolu. Çatışıyorlar. Onları vurdular. Açıkta adam bayılttım. Doktor alana. Şu tarafta sol varsa. Çık çık çık. Buraya. Bak şuraya ses atmışlar.
Gittiğimde bu taraf var da.
Göremiyor abi. Sola Can abi sola çevir benimle bir. Bak sola çevir.
Sol.
Sol. Aynen orayı tara. Biraz daha sol. Aynen.
Kaya arkasından mı geçti, ne yaptı?
Bak birisi şu kulübe de Can abi. Kulübe diyorum ya.
Tank arkası mı? Mantar mı?
Yok ya abi şu mantar değil en sağ ya. Şu bir tane böyle merdiven gibi bir şey var ya üstüne çıkıyorlar.
Şurada yatan var bir saniye.
En arkada Aynen orada bak.
Ha şurada. Ha yattığını görüyorum bak lan.
Şurada baygın.
Bunların hepsi o tarafta mı ya? Şu tepemiz boş da çok iyi.
Reis bu tepede altta evlere girmişler. Bu tepe boş nasıl boş ya? Allah boş çıkmış salaklar orada.
Şeyde var olan. Şurada.
Onu nasıl yemedin?
Baygın o. Şurada var. Bu nereden sıkıyor? Kaç kişi sıkıyor lan bana?
Abi alana gidin.
Alandayız zaten ya, bravo.
Aradalar.
Kulübe kulübe.
Aa karşıdan geliyor Can abi alan aynen orada.
Kulübe.
Geriye at spreyle abi. Bak yatıyor Can abi solunda aynen. Helal.
Oğlum bende MS var ya. Çok kötü ölüyorlar. Tam mermim bitti. 556 salsan da bana biraz.
Al abi.
Son bir o da solda Can abi.
Attım abi.
Aynen.
Şurada şurada bir tane. Şurada. Vuracağım. AWM var.
Abi yalnız çok açıksın ya. Biz falan at.
Hı.
Şurada abi var.
Lan nasıl ölmedi? Hasar saymadı. Ha?
Heh.
Hasar saymadı ya.
Yere mi saymadın abi?
Ha, bir kere saymadı. Kan çıktı ölmedi.